Merhaba, bugün size çok ilginç bir konudan bahsetmek istiyorum. Bitki patenti. Ee, bu konuyu özellikle e, siz çiçek severlere anlatmak istiyorum. Çünkü çok bilinen e, ve popüler bir konu değil. E, ancak e, üreticileri de biz çiçek severler yönlendirebiliriz. O yüzden bu konuyu özellikle sizinle paylaşmak istiyorum. Daha önce eğer seyretmediyseniz bir lale videom var. O lale videosu aslında şimdi anlatacaklarım için bir ön e, video diyebiliriz. Şimdi biliyorsunuz laleyi e, Türkler bin iki yüzlerde işte Orta Asya'dan Anadolu'ya getiriyorlar ve sonra biz beş yüz yıl sonra laleyi elimizden kaçırıyoruz. E, kaçırmakla da kalmayıp laleye küsüyoruz ve şimdi e, artık lale bizim ülkemizde neredeyse hemen hemen hiç yetişmiyor. Son birkaç yıldır işte Yalova'da birkaç yerde yetişiyor ama bunların hiçbir önemi yok çünkü artık patentini elimizden kaybetmişiz. Bu patent konusu çok ince, çok derin bir konu. Şimdi aslında çiçeklerle ilgili çok patent konusu var ama ben sebzelerle ilgili olarak önce anlatmak istiyorum. Çünkü sebzelerle daha iyi anlaşılıyor konu. Şimdi diyelim ki siz bir biber üreticisiniz mesela. İşte kırmızı bir acı biber üretiyorsunuz. Bir de yeşil biber diyelim ki üretiyorsunuz. Sonra bu iki biberin işte tohumlarını birleştiriyorsunuz ve mor bir biber elde ediyorsunuz. Şimdi sizin bu mor biberiniz dünyada başka hiçbir yerde üretilmiyor. Gidiyorsunuz ve bir patent alıyorsunuz bu mor biberiniz için. Tabii bu patent almanın bir takım şartları var. Öyle hemen kolayca alınmıyor. Mesela işte son bir yıl önce hiç kimse böyle bir şey üretmemiş olacak, eşsiz benzersiz olacak ürettiğiniz şey. Ya da tohumları işte birbirine benzer olacak en az yüz tane de gibi bir takım şartları var. Ama zaten üreticiler eğer böyle bir şey ürettilerse zaten bunu, bütün bu şartları yerine getiriyorlar, getirebilirler. Ve siz böyle bir patent için başvuruyorsunuz ve patentiniz kabul edilirse bunun ismini de siz koyuyorsunuz ve yirmi beş yıl, işte ağaçlarda otuz yıl olmak üzere artık o ürettiğiniz şeyi bir daha hiç kimse sizin elinizden alamıyor ve üretemiyor. Şimdi ben Türkiye için araştırdım. Ortalama bin dört yüz tane e, patentimiz var. Bu bitki ve e, sebze ve çiçekler için. Şimdi bizim gibi e, bütün her şeyini, bütün sebzesini, meyvesini üreten bir ülke için bin dört yüz e, patent hiçbir şey değil. Amerika'ya baktığınız zaman Amerika senede otuz bin patent veriyor. otuz bin patent başvurusu yapılıyor. Yani şöyle, Dediğim gibi konu o kadar derin ki ve o kadar uzun ki yani bunu kısa bir şekilde böyle herkesin anlayacağı şekilde anlatmaya çalışıyorum ama şimdi e, siz buna başvurduğunuz, yani bir, bir, bir şeyin patentini aldığınız zaman, bir sebzenin ya da bir çiçeğin patentini aldığınız zaman artık dünyada hiç kimse bunu bir daha sizin elinizden alamıyor yirmi beş yıl boyunca. Ee, mesela bugün bakıyorsunuz bir begonya, işte diyelim ki begonyanın, e, bildiğimiz begonya bugün çok farklı. İşte begonyanın mesela düz renklisi bir ülkenin e, patenti bir ülkede. İşte çilli begonyası başka bir ülke üretmiş, patenti onda. Katmerlisi başka bir ülke üretmiş. Mesela örnek olarak veriyorum. Bu şekilde ve artık başka ülkeler e, bu çiçeği üretemiyorlar. Düşünün. Ve şimdi artık bu çiçekler sadece bulunduğu şehirde değil, bulunduğu ülkede değil, kıtalar arası gidip geliyor. Yani bu o kadar büyük ve para kazandıran bir konu ki ülkeler için. Şimdi siz e, üretici olarak bir şey bulduğunuz zaman, bir şey yarattığınız zaman e, bütün ülkeler hemen size fonlar ayırıyorlar, bu konuda destekler veriyorlar e, ve size birçok işte laboratuvarlar açıyorlar. Tabii bu olayın bir yüzü, bir de bir başka yüzü var. Hani daha önce bahsettiğim çiçekleri artık yetiştirmenin, çoğaltmanın mümkün olmadığı da bu sebepler yüzünden. E, mesela siz işte bir çiçek ürettiniz, bir çiçek yetiştirdiniz. E, bu çiçeği artık e, mesela hiç öyle eski usuller işte keserek, biçerek yapmıyorsunuz. Böyle çiçekten bir minicik bir doku alıyorsunuz, minicik bir yaprak ve ondan bütün çiçekleri klonluyorsunuz aynı anda. E, daha önce e, işte kocaman tarlalarda yetiştirilen çiçekler otuz metrekarede yetiştiriliyor. E, yüz binlerce çiçeği işte o otuz metrekarede yetiştiriyorsunuz. Birkaç hektarlık tarlalarda yetiştirilecek olan ya da sebzeleri. Yani her şey bu şekilde artık üretilmeye başlanıyor ve kim patenti daha önce alırsa o patent onun elinde kalıyor. Şimdi bu konuyu niye açtım? Ee, bu konuyu şu yüzden açtım. Bizim mesela eriğimiz vardır, kirazımız vardır. Bilmiyorum bunların patentini biz aldık mı? Buna kadar bunu, böyle hiçbir bilgi yok maalesef. Hani İngilizce bilgi çok ama Türkçe hiçbir bilgi yok. Eğer bu konuda bilgisi olan varsa lütfen yazsın. İsterim, gönül ister ki bütün bunların patentleri alınmış olsun. yirmi beş otuz yıl boyunca işte bütün dünyaya bu meyveleri, sebzeleri biz yollayalım. Tabii gönül bunu istiyor. Ama eğer üreticilerin bunlardan haberi yoksa, tabii bir de üreticilerin bundan haberdar olmaları gerekiyor. Şimdi ben Facebook gruplarında yazıyorum, soruyorum fakat kimse bilmediği için herhalde pek cevap alamıyorum. Şimdi o yüzden bu konuyu size devrediyorum.
Değişik bir çiçek gördüğünüz zaman ya da değişik bir meyve gördüğünüz zaman sorun. Bunun patenti var mı deyin. Ee, belki ilk önce anlamayacak işte ama bunu on kişi, yirmi kişi, elli kişi sorduğunda e, bu patent konusunun önemli olduğu bir şekilde üreticilerin fark edecekleri bir boyuta gelecek. En azından belki birkaç tane patenti olmayan, hani patenti alınmayan böyle birkaç sebzemiz, meyvemiz varsa bizim ülkemize özgü yetiştir, yetişen e, bunların belki patentini alabiliriz. Tabii sadece e, o sebzenin patentini almakla kalmıyor iş. Esas iş aslında bundan sonra başlıyor. Çünkü buna sponsor olan büyük firmalar var. Sadece devlet destekli değil. Birçok e, business ya da işte büyük iş adamları bunlara sponsor oluyorlar. Tabii ki onlar sonunda bir para elde etmek istiyorlar. Ve e, bunlardan yani bir üretilen, diyelim ki bir muz üretiyorsunuz siz. Bu muz artık e, çok değişik muzlar üretilmeye çalışılıyor laboratuvarlarda. Dediğim gibi genleri değiştiriliyor. Birçok çalışmalar yapılıyor. Ama bunların hepsi birer başlangıç. Bizim gibi bir tarım ülkesi, kendisine yeten her şeyini üreten bir tarım ülkesinde de benim bile bilmediğim, hani o arada konuşuluyor işte ata tohumları falan, onların hepsinin patentinin alınmış olmasını gönlüm çok istiyor. Öyle hep yazıyorlar işte ata tohumu, ata tohumu diye. Eğer bir gün bir yerlerde ata tohumu alırsanız sorun bakalım lütfen patenti var mı? Yoksa gidip alsınlar. Ee, o patentle o kadar zor bir şey değil. Evet, hani bir takım özelliklere sahip olmanız gerekiyor ama yine de alınabilir. Yani düşünün, bizim ülkemizde sadece bin dört yüz kişi buna başvurmuş. Öbür tarafta işte her yıl otuz bin, kırk bin kişi patente başvuruyor. Dediğim gibi konu çok uzun, çok derin. İşte bu yüzden de diyorum ki yakında bu tarz, yani YouTube'da işte bir çiçeğin çoğaltılması ya da bir sebzenin çoğaltılmasıyla ilgili videolara yasaklar gelecek. YouTube bu konuya da el atacaktır. Çünkü esasında şu anda bile mesela bir çiçeğin çoğaltılmasını YouTube'da anlatmak yasak. Çünkü o çiçeğin patenti birilerine ait. Ve o birilerine ait olan o çiçeği evet yetiştirmesini anlatabilirsiniz. Ne gibi özelliklerden hoşlanacağını anlatabilirsiniz. Yani benim şu anda yaptığım gibi. Ama bu çiçeği ya da bu meyveyi nasıl çoğaltacağınızı anlatamazsınız. Bir lale soğanı satın alıp bunu suda nasıl yetiştirebileceğinizi anlatabilirsiniz.
Ama şunu anlatabilirim.
Şunu anlatıyorum. Bu yasak değil. Çünkü o soğana para verip satın alıyorsunuz. Ama satın aldığınız bir çiçeği, patenti başkasına ait olan bir çiçeği e, kopartarak, keserek e, yetiştiremiyorsunuz. Ya da bu tarz videolarda bunları anlatamıyorsunuz. Dediğim gibi yakında YouTube bu tarz yasaklar da getirecek. E, konu uzun ve derin. Umarım kısa bir şekilde anlatmayı başarabilmişimdir. Bu konuyla ilgili düşünceleriniz, yorumlarınız ya da bilginiz varsa lütfen yazın.
Ee, dediğim gibi eğer konunun içinde olanlar varsa onlardan da e, bu konunun derinliklerini öğrenmek isterim. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.